Arzum mısır makinesinin e, sökülmesi şöyle yapılıyor. Bu motor önce buradaki bir kapağı, şu kapağı söküyoruz dört vidasından. Bunların e, vidaları şöyle. Şimdi vidaları böyle. Bunu uygun bir uç bulmanız lazım. Daha sonra isterseniz farklı bir vida takabilirsiniz. Kapağı kaldırdıktan sonra şu motorun vidalarını söküyorsunuz. İki vidayı söküyorsunuz. Şurada bir topraklama var. Bunu ayırıyorsunuz. Motoru çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Motoru şöyle alıyorsunuz. Şu plastik parçanın alttaki plastik parçanı ayırıyorsunuz. Bu zaten pimli. Ayırdıktan sonra şuradaki iki somunu söküyorsunuz. Tamam. Şunlar. Bunu da çıkardıktan sonra şu plastikten ayırdıktan sonra şu somunları bir işte karga burun vasıtasıyla sertçe itekliyorsunuz. İteklediğiniz zaman ön taraftaki kapak ayrılıyor. Sonra içerisindeki işte ayrıldı. İçerisindeki arızayı gidermek için şimdi bakacağız. Şimdi rezistansa ulaşmak için şu iki uzun somunun, vidanın somunlarını çıkartıyorsunuz. Tamam mı? Onları çıkarttıktan sonra şurayı kal çıkartmış oluyorsunuz. Bakın çıkartmış oluyorsunuz. Rezistans burada. Şuradan rezistans kopmuştu. Koptuğu için ısıtma yapmıyor. Bu rezistans kablosunu tekrar şunu söktüm arkadaşlar. Bunu buradan buraya sabitledim, bağladım sık, sıkarak. Herhangi bir lehim falan yap, yapmaya gerek yok. Çünkü ısındığı zaman lehim eriyecektir. Bunu sıkıştırma yöntemine sıkıladık. Taktık. Motor falan aşağıda. Hatta şöyle yapalım. Elektriğini taktığımız zaman ısındığını göreceksiniz. Şimdi takalım. Bakın. Şu anda sıcaklığı ben hissediyorum. Kızardı zaten, gördünüz. Şimdi bunu kapatacağız tekrar. Şu tablayı bunu üstüne takacağız. Vidalayacağız. Gerekli yalıtımlarını sağlayacağız. Kablo herhangi bir yere değmeyecek şekilde. Ondan sonra tekrar kapatacağız.